Abi Dila Bilgin mahalledeymiş. Mahalledeki bazı dükkanlarla ev sahipleriyle görüşmüş.
Nerede şimdi?
Mahalledeki ofiste.
Dadandılar, dadandılar.
Abi hemen köpürme ya. Belki iyi niyetle gelmiştir.
Onlardan gelecek, Allah'tan gelsin. Cihan içeri. Çocukları çıkar çabuk.
Baskın var! Baskın var! Boşalt! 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 Çocuklar! Lan oğlum bakmasana içeri!
Lan yürüyün lan! Cihan çocuklar!
Lan bakmasana oğlum içeri! Koş!
Güneş. Çabuk çabuk çabuk. Şş, tamam korkma korkma.
Yettik abi!
Ne oluyor ya? Kuzgun?
Cihan! Çıkarın Güneş çabuk! Hadi dışarı.
Hayır sen de gel.
Dışarı hadi!
Ama burada sen de gel.
Güneş!
Güneş hoca!
Kuzgun?
Cihan arabayı hazırla çabuk.
Güneş. Ya küçük bir sıyrık sadece, hastaneye gerek yok.
Bir doktor görsün, doktor görsün. Gel çabuk çabuk. Bana bunu yapanları bulacağım. Tek tek.